Ne yapıyorsun lan? Kırıtmadan yürü, kırıtmadan yürü.
Ya ne kırıtması be? Kırıtmıyorum ki. Hem kırıttığımı nereden biliyorsun? Yan yanayız. Kırıtmıyorum gerçekten.
Ya sen kırıtmasan el alemin adamı sana niye bakacak ya? Önüne bak.
Ne adamı ya? Hangi adam lan?
La hangi adam diyor ya? Göstereyim de kesişin istersen bir de.
Ne kesişmesi be? Tam bir psikopatsın, saykosun sen Kubat, biliyorsun değil mi?
Da yürü, bağırma sokağın ortası.
Ne vuruyorsun kadıncağıza lan hödük?
Bana mı dedim birader?
Tabii ki sana dedim. Var mı başka hödük?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki kadıncağıza gücün yetiyor değil mi? Yiyorsa gel beni döv.
La oğlum seni var ya parçalarına ayırırım, gebertirim lan. Kimle konuşuyorsun sen?
Yok ya, yapsana.
La oğlum var ya senin paramparça ederim, demonte bir hale getiririm bak.
Acaba?
La hala acaba diyor ya. Ne konuşuyorsun lan? Sen ne diyorsun lan? Ne biçim bir... Lan!
Bu mudur lan? Bu mu yani? Hepsi bu mu? He?
La oğlum vuruyorum, ağzını burnunu kırıyorum. Daha ben sana ne yapayım ya? Ne istiyorsun sen?
El hareketi yapma oğlum. Oğlum bak döverim seni ha. Vur hadi vur vur vur. Vur. He, yoruldun mu lan?
La oğlum ağzında yumruk varken konuşmasana.
Vursana oğlum.
La hala vursana diyor.
Aa, acımadı ki.
Acımadım. Nasıl acımadı ya?
<laughs>
Dur o zaman bakayım. Bu.
Ay ay Kubat'ım, Kubat'ım dur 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 yapma, elini kana bulama, yazık adamcağıza ya.
Hayda. Lan sen konuşma bak, seni ona katarım, ikinizi birden yoğururum ha.
Yok ya gelsene oğlum dövsene hadi dövsene. Kaçma lan kaçma lan kaçma. Allah kaçma lan.
La oğlum bir yere kaçtığım maçtığım yok. Nasıl bir manyak bu ya?
Kaçmasana oğlum Allah Allah.
Kız gülme.
Ay ay ay.
Ya oğlum vallahi
Senden daha saykolar varmış Kubat'ım, görüyorsun değil mi?
Ya bak bu demin yorulduydum valla, bana yardımcı da oluyor, kurban oldum. Keşke her gün, her gün.
Tamam Kubat'ım tamam.
Boğ lan kendini.
Yeter. Stop yeter, hadi gidiyoruz, geç kaldık.
Ya boğ kendini.
Tamam olsun o.
Valide Hanım, o çocuk burada kalamaz. Nokta.
Emin misin? Soru işareti.
Valide Hanım, benim 3 tane çocuğum var, ünlem. Anlatabiliyor muyum? O erişkin eşeğe lütfen gidip söyleyin, çabuk bu evi terk etsin, yoksa bak sinirlenmeye başlıyorum ben.
Sen de erişkin eşeksin. Git kendin söyle. Ayrıca o çocuğa senin kızlarından biri çarptı. Biz o çocuğu bırakırsak, gider polise söylerse ay beni kesin içeriye atarlar.
Aslan böyle bir şey olmasına izin verirsen vallahi boşanırım senden.
Hayda, benim ne suçum var kardeşim ya?
Senin suçun Zavallı bir çocuğu arabadan indirip korkutmak.
O zavallı genç dediğin kızım araba sürmeyi öğretiyordu kardeşim, el ele göz göze.
Vakti zamanında sen de bizim kızımızı öğrettin kardeşim, el ele göz göze. Biz bir şey dedik mi?
Hayda, buyur kardeşim, bütün özelimize girdi Mehveş, ben anlamadım bu işi yani.
Ya ne oluyor şimdi? Yani konu döndü dolaştı. Bize niye geldi anlamıyorum ki.
O çocuk burada kalıyor diyorduk.
Yak ya.
Yoksa Ayben'in başı belaya girer diyorduk.
Yapma ya.
Bir de böyle bir şey olursa ben senden boşanıyordum.
Ah ya. Ya şimdi benim ne suçum var kardeşim? Bana bak, bu lavuk iyileşecek mi?
Ne bileyim ben, doktor muyum ben?
Ayrıca ne kadar hastalandığını bilmiyoruz ki. Sadece ayakları tutmuyor o kadar.
Bana bak, felç felç olmasın bu çocuk?
Bir de iyi tarafından bak. Felç olduysa kızlara pek fazla zararı dokunmaz.
Yapma ya. Ya Allah korusun da ya felç beş değilse bu çocuk? Bir de onu düşünmek lazım yani. Abi gençlik şimdi ne yapacağını bilmiyorsun yani.
Seni ezdiğim için bana kızgın mısın?
Yok canım, niye kızayım ki?
Çok acıyor mu?
Artık acımıyor.
Sıra bende. Ben alayım istersen.
Saçmalama be, ne sırası?
Siz de bu çocukla çok labali oldunuz he.
Sana ne be?
Aynen be. Sana ne?
Ayrıca sana ne?
Vay. Aman be. Bana ne, bana ne?
Neyse, nerede kalmıştık en son?
Benim aklım aldı.
Öz! Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bu salak bu salağın aklını alıyor babacığım.
Şimdi onun aklını alırım, pataklarım seni. Ver şunu. Burada bir hasta varsa yarasını ben yaparım. Yürü git. Nedir oğlum durumun?
Biraz iyiyim ya.
Buran mı ağrıyor? Yaran mı var bir tanem? Bastıralım şöyle. Ne oldu? Geçiyor değil mi? Geçiyor değil mi?
Ah, acıyor ama ya.
Acıması daha iyi ya yavrum, geçiyor işte. Acımayan yara geçer mi? Yara ne yapacak? Acıyacak. Acıdığı zaman geçmesi lazım. Benim bildiğim bu. Eskiden bize böyle öğrettiler. Adın ne bakayım yavrum senin?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun, öyle mi?
Kur'an çarpsın hatırlamıyorum.
Eyvah. Hafızasını kaybetmiş lavuk babacığım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hatırlamıyorsun ha? Güzel. Hafızanı mı kaybettin yavrum sen?
Bilmiyorum ki.
Şöyle dön bakayım. Geçer, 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 geçer. Hafızanın ne olduğunu biliyor musun peki?
Yok.
Beni tanıyor musun oğlum beni?
Gözlerime bak bak. Benim adım Aslan, soyadım Kral. Üç çocuğum var, onlar için var ya cinayet işlerim, anlatabiliyor muyum? Cinayet işlerim. Beni gerisi ilgilendirmiyor. Kimse bana numaramı yapamaz ha. Gözünü de kaçırma bundan sonra. Ben konuşunca gözünü kaçırma. Biz bir oturuşta dört tane tavşan yiyen aileyiz dayı. Uyandırayım yani. Tanımıyorsan tanı. Sakın bir hata yapma. O ben. Ben yokken bizzat sen ilgileniyorsun bu buruşuk suratla. Anlatabiliyor muyum yavrum?
Tabii tabii, insanlıktan çıkayım yani.
İnsanlıktan çık, erkeklere olan ilgini de anlatırsın biradere ben yokken. Sakın bir hata yapma, misafirsin. Anlatabiliyor muyum? Ben tutucu bir aileyim. Tuttuğumu da kopartırım usta.
Duyuyor musun lan babamı?
Cevap ver.
Evet.
Bir kazaydı evimize düştün, geçmiş olsun. Gerisi bizi ilgilendirmiyor. İyileşiyorsun, bir daha ne bizi hatırlıyorsun ne de geliyorsun. Vegas'ta olan Vegas'ta kalır hesabı. Tamam mı kardeş? Battaniyeyi çek de üşüme. Kızım sen ara ara bastıra bastıra yaparsın.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime çat diye ölesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem foto takımına haddiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzelim. Ortağı olmuşum düzenin. Kendimi boğasım var. Şak diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzelim. Ortağı olmuşum düzenin. Kendimi boğasım var. Aman de hadi gel kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten. Hop hop patlatalım kız. Aman be hadi gel kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten. Hop biri hop biri oynaşalım kız. Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlama hevesim var. Ne varsa attığım içime diye ölesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem folu takımına haddiyesim var. Çıt diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzelim. Ortağı olmuşum düzenin. Kendimi bozasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzelim. Ortağı olmuşum düzenin. Kendimi yesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzelim. Ortağı olmuşum düzenin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da dizelim. Ortağı olmuşum düzenin.
Kendimi yesim var. Aman be hadi gel kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop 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 hop.
La oğlum adamı 2,5 saat dövdüm, ağzını burnunu kırdım. Öyle ki böyle krem peynir kıvamına getirdim. Asfalta sür ye yani o biçim. Hala arkamdan laf saydırıyor ya.
Yazık sana da yazık ya. Şu ellere baksana davul gibi olmuş ya.
He sorma, bunun için zaten ekstradan bir dövdü. Ondan sonra benim en sevdiğim ayakkabı patlattı bu. Bak sen oğlum ayakkabının haline. Haydi bunun için bir daha döv. En sevdiğim gömleğim yine bak. İpini kaçırdı buradan. Hadi bunun için bir daha döv. Sabaha kadar seni mi döveceğim ben ya? Orada bayıldı öyle.
Ya sen bu işten zevk alıyorsun biliyorsun değil mi? Tedavi olmalısın.
La oğlum Tapir sen nasıl bir manyaksın ya? Madem ki zevk alıyorum niye tedavi olayım oğlum, tadını çıkart. Aptal mıyım ben?
Aptalsın tabii. Akıllı olsan bana sataşır mıydın?
Aha geldi manyak. La oğlum sen ruh hastası mısın ya? Daha 2 saat önce bayılttım ya seni.
Bayılmamıştım ki. Uyuyordum. Kalk hadi kalk, intikam vakti.
Bak ya intikam vakti falan. La oğlum git yamulturum seni.
Yamulttuğun kadar yamultmuşsun bence. Daha ne yamultacaksın abi be?
Şşş. Karışma lan sen bu işe. Kalk. Kalk vallahi yoksa ben kaldırırım ha.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar gıcık biri ya.
Yine de dövülmemesi lazım bence.
Şşş. Karışma demedim lan obezingo.
Lan bence de vur gitsin şerefsize ya. Böyle tip mi olur ya?
Ya bak görüyorsun işte. 2 saattir söylüyorum sana. O kadar gıcık bir adam ki insanı bu duruma getiriyor yani.
Doğru söylüyorsun.
La oğlum bak çok yanlış bir adama çattın ha. Adın ne lan senin?
İşine bak oğlum, ne yapacaksın sen benim adımı?
La oğlum ben şimdi seni komaya sokacağım ya. Hastaneye gittiğimiz zaman kayıtlar için ismini soracaklar. Nereden bileyim ben senin ismini?
Ha, kimin kimi komaya sokacağı belli olmaz abisi.
La oğlum bu şimdi bu şekilde konuşuyor ya. Tek bildiği dayak yemek. Gören de kung fu munfu bir şey biliyor zannedecek. La oğlum git hadi ya.
Ne oldu şimdi, ne değişti? Oğlum var ya, elini kırarım ha.
Bak hala elini kırarım falan. Oğlum sen ne biçim bir adamsın lan?
Allah güzel, vur vur vur. Allah, bir de vur. Allah güzel güzel.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.